Herkese merhaba. Bugünkü konumuz benim vazgeçilmez egzersizlerimden biri olan şükür egzersizi. Pek çoğunuzun bildiği gibi özellikle bir şeyin üzerine çalışıyorsam pek çok egzersizden, pek çok çalışmadan faydalanıyorum ama benim vazgeçilmez günlük, her gün yaptığım tek bir egzersizim var. O da şükür egzersizi. Aslında hep söylüyorum, pek çoğunuz biliyor bunu. Yaratım workshoplarında ya da birebir seanslarda da yaratım yolculuğunun her zaman ama her zaman ilk adımı bolca şükür, çokça şükür. Peki bugün aslında bunu iki videoda anlatmak istiyorum. Çünkü benim için çok önemli ve çok özel bir egzersiz. Bugün aslında biraz şükür egzersizi nedir? Şükür egzersizi derken neyi kastediyoruz? Ondan bahsedeceğim. Sonra bir videoda da şükür egzersizinin püf noktalarından ve bazen şükür ettiğimizi zannederken düştüğümüz tuzaklardan bahsediyor olacağım. Bugünkü ilk bölüm olan şükür egzersizi nedir? Şimdi şükür egzersizi dediğimde bazen şöyle bir şey olabiliyor. Bazen mesaj geliyor, bazen mail geliyor, bazen Instagram'da soruluyor. Nasıl ya, şükrün de egzersizi mi olur? Ya da işte Allah Allah, yani şükür etmeyi mi öğreneceğiz şimdi gibi. Ya elbette ki bu o değil. Yani hepimiz şu ağzımıza dolanmış şekilde. Oh, çok şükür. Ya çok şükür. Ya çok güzel ve demeye de devam edelim. Ama benim kastettiğim şey bunu bir egzersiz olarak farkındalıkla bilinçli bir şekilde hayatımıza sokmak ve inanın onunla bunun arasında enerjisel olarak bayağı bir dağlar kadar fark var. Bunu neden bu kadar net bir şekilde söylüyorum? Çünkü ben şu ana kadar şükür eder misin ya da işte şükür egzersizi yapar mısın ya da şükür hayatının neresinde diye bir danışanıma ya da herhangi bir kişiye sorduğumda daha şu cümleyi çok ciddi söylüyorum, hiç duymadım. Yok be, ne şükrü, ben hiç şükretmem <laughs> diyen kimseyi hiç duymadım. Genellikle %90 aldığım cevap şu: aa, ben çok şükrederim. Benim şükür hiç eksik olmaz. Ben genelde bu cevaplar oluyor. Aa, peki demek ki burada düştüğümüz bazı tuzaklar var ya da tam aslında hakkını vermeden yaptığımız bir şeyler var. Bu nedir? Öncelikle en azından benim bahsettiğim şükür egzersizi nedir ondan bahsedeyim. Nasıl ki yer çekimi kanunu hepimiz için geçerliyse, yani dini inancımız her ne olursa olsun, işte mezhepimiz her ne olursa olsun, ülkemiz, Hangi ülkede yaşarsak yaşayalım, işte cinsiyetimiz ne olursa olsun ve benzeri benzeri. Hepimiz 10. kattan atladığımızda <laughs> nasıl ki aşağıya düşüyorsak, bazımız havada asılı kalmıyorsa ya da bazımız uçup gitmiyorsa, yer çekimi hepimiz için geçerliyse, çekim yasası da hiçbir ayrım gözetmeden hepimiz için geçerli, çok şükür. Dolayısıyla biz enerjisi olarak nerelerdeysek, hayatımızda yaşadığımız gerçeklik de o enerjinin karşılığındaki yerde. Ve şükür egzersizi bizim bu enerjimizi bilinçli olarak, farkında olarak yükseklerde tutmamızı ya da yükseklere çıkarmamızı sağlayan en önemli egzersizlerden bir tanesi. Ben bunu hiç çekim yasasına bile dalmadan en basit şöyle anlatıyorum. Bence çok net bir örnek. Diyelim ki birine misafirliğe gittik ve evin sahibi de bize böyle mis gibi harika bir tatlı hazırlamış ve ikram etti. Ve oturduk, önümüze de böyle bir tabak tatlı geldi. Bir yandan sohbet ediyoruz, bir yandan da tatlı yiyoruz böyle. Ve o kadar güzel olmuş ki yani bir süre sonra biz şöyle olmaya başladık, farkında bile olmadan. Yani onun tadı böyle gelmeye başladı ve şu cümleler çıkıyor ağzımızdan. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Bayıldım. Ay yani ne zamandır yediğim en harika tatlı bu. Çok teşekkür ederim. Kuvvetle muhtemel evin sahibi ne yapar sizce? Ya da siz olsanız ne yaparsınız? Biri size geldi oturmaya ve size tatlı yaptınız, ikram ettiniz ya da bir şey, herhangi bir şey. Ve hani farkındasınız ki bayıldı o kişi ona. Ay, ellerine sağlık diyor, çok güzel olmuş diyor. Yani ben olsam ne yaparım söyleyeyim. Kuvvetle muhtemel hepimiz aynı şey yapacağız. Ay canım, bir tabak daha alır mısın? Aa, hatta eski büyüklerimiz ne yapar? Aa, Allah aşkına bir tane daha yediği ısrar eder. Peki istedik mi hatta bir tabak daha verir misin demedik bile. Ama yaydığımız enerji bizim bir tabak daha alabilmemize yer açtı. Okey, yani biz o bir tabağı daha yeriz ya da yemeyiz. Fark etmez. Ama sonuçta bir tabağın daha bize ulaşabilmesine dair enerjisel olarak yer açtık. Sadece teşekkür ederek. Buna teşekkür deyin, şükür deyin, minnet deyin. Sizin için yani kelimeler çok önemli değil aslında. İçindeki his çok önemli. Bunu ikinci videoda uzun uzun aslında anlatacağım. Ama işte çekim yasası da böyle. Biz bir şeyle ilgili, hayatımızın herhangi bir bölümü ya da hepsiyle ilgili ne kadar teşekkür enerjisinde, ne kadar şükür enerjisinde, ne kadar minnet enerjisinde kalırsak aslında evrensel olarak bize dahasının gelmesine biz de yer açıyoruz. Aslında matematik olarak aynı, hiçbir farkı yok. Niye evren bize farklı davransın ki?
Biz teşekkür ettikçe, biz şükrettikçe, biz minnet halinde oldukça bize dahasının gelmesine yer açıyoruz. Aslında şükür egzersizinde bahsettiğim şey tam olarak budur. Ve tekrar söylüyorum ki bu yaratım yolculuğumuzun bence ilk adımı ve ilk anahtarıdır. O yüzden ne diyoruz? Her zaman, her daim çokça şükür, bolca şükür.